Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar. Gerçi videolar akşam yüklediğim için akşam oluyor da yine de olsun. Sabah şu anda saat 9 arkadaşlar. Bu neymiş? Kağıdı mı? Kahvaltı hazırlamaya kalktım arkadaşlar. Bugün de cumartesi, çocuklar evdeler. Kahvaltımızda ne hazırlıyorum? Bayağı da kahvaltı videosu da çekmiyordum. O yüzden de hani bir çektim. Biraz da hazırlık yapıyorum. Böyle getir istersen. Kahvaltıya ne hazırlıyorum arkadaşlar? Patates kızartıyorum gördüğünüz gibi şu şekilde patates koydum. Yumurta koydum haşlansın diye. Çayımız da şöyle kaynıyor. Hemen bunu demleyeceğim. Şurada da görüyorsunuz hazırlıklarım var. Fırınım yine açık. Çayı önce bir demleyeyim. İrmik tatlısı sürdüm arkadaşlar fırına. O pişiyor. Bir yandan da şerbetini ayarlıyorum. Bir de elmalı kurabiye yapacağım. Çekip yaptım. Elmalı kurabiye yapacağım. Bugün bu hazırlık ne derseniz İsmail öğretmenleri geliyormuş arkadaşlar, iki tane. Ev gezisi yapıyorlarmış. Her sene böyle birkaç kişi, birkaç çocuğun evine gezi yapıyorlar.
O sende. O senin
Artık ne için yapıyorlar bilmiyorum. Dün aradılar beni de müsaitseniz yani size gelecekti. Bugün de cumartesi 29 Ekim arkadaşlar. Onun kutlaması var. Herhalde kutlamadan sonra gelecek. Şöyle bir bakayım isterseniz irmiğimize. Getir şöyle istersen. Gördüğünüz gibi bakın çok da güzel kızarmış. Hemen şöyle bir döndürüm. Altını pişirmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Üstü hemen kızarsa bile. O yüzden ben de üstünü kapatıyorum. Biraz da altı kızarsın. Şu şerbetimi bir ayarlayayım. Şerbeti nasıl yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde hani irmik tatlısının şerbeti kaynar. Kaynatmadan yapıyorum. Çünkü niye ki sıcak şerbeti soğuk olacağı için. Geçen öyle bir denedim. Acil hemen bir tatlı istediler. Bize bir tatlı yaptı akşam. Aklıma irmik tatlısı geldi. Bunun da şerbetini ne yapacak? Kaynatacak. Ondan sonra soğumasını bekleyecek derken dur dedim. Soğuk suyla ben bir yaptım. Şekeri döküp erittim arkadaşlar. Geçen gittim de evvelsi gün yaptıydım herhalde. Öyle güzel olmuş ki irmik tatlısı gerçekten. Yani hemen bitti. Hemen ben de yine aynı taktiği uygulayaraktan yaptım arkadaşlar. İrmik tatlısını yaparken çekmedim. Çocuklar yoktu, tripodu da koymak istemedim. Bakkala gönderdiydim markete. Bu şekilde işte arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi elmalı kurabiye yapacağım. Onun altı kızarırken de ben bir 3 tane elmamı bir rendeleyeyim. Durdur istersen. Elmalarımı soyuyorum. Hemen rende yapacağım. Ocağa alacağım çünkü elmaların soğuması gerekiyor. Bunu da akşam yaptım arkadaşlar. İnanın vallahi akşam koca bir tepsi kurabiye yaptım. Elmalı kurabiye. Ana, 2 saatin içinde bitti.
Ben geri götürdüm.
Evet, babam gelene kadar götürdüm sanki. Şunun şekerini biraz daha eritelim. Bayağı eridi zaten arkadaşlar. Bu kadar işte şekerimde de ne var biliyor musunuz? 4 su bardağı su, 2,5 su bardağı da şeker var. Evet, bunlar da burada hazır olabilir.
Benim telefonumdan mı çıkardınız?
Ha?
Telefonumdan mı çıkardınız?
Yani. Hemen şöyle rendeye geçelim.
Baba.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Oraya söyleyeceğim, bana değil.
Sana söylüyorum ben. Ne iş görüyorsun yine avrat?
Kurabiye yapıyorum, irmik tatlısı yapıyorum. Öğretmenler geleceği için.
Ha, iyi maşallah.
Onları akşam yapmadık. Anne.
Akşam
Baya bir tut yemiş.
kahvaltıyı ne zaman
Anne.
Kahvaltı da hazırladım.
Gideceğim de annem.
Anne.
Anne.
Oraya bir tut yemiş.
Nereye anne? O da bize.
Bura.
Aman aman.
Bunu gördüm hemen.
He,
Ablamla gördüm.
iyi. Onu çıkarmam lazım İsmail. Keki. Evet arkadaşlar. Kekimiz oldu güzelce. Bakın mis gibi. Annem.
Anne bir tane de bak.
Annem bir dakika gelemem anneciğim. 2 dakika dur. Böyle iki tepsiye koyma sebebim de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu tepsi fırına küçük geldiği için eğiliyor. Kek de şey oluyor. Eğri büğrü pişiyor. O yüzden ben de büyük tepsiye koyuyorum. O düz oluyor. Bakın kek çok güzel dümdüz. Şimdi ne yapacağım? Şunu da yapana kadar bir havasını, şeysini alsın sıcaklığını. İlk sıcaklığını bir gitsin. Hamur olmasın arkadaşlar. Şunu hemen şu şekilde. Zaten 3 elmanın bir tanesi kaldı. Kahvaltıya oturmadan bunu da hemen sürmem lazım arkadaşlar fırına. Şimdi çayımızı kaynıyor. Şu küçük ocağa alacağım. Altını da kısalım. Kendimizi yakmadan. Yumurtamızı da şuraya alalım. Burada haşlana dursun. Elmamızı da buraya alalım. Evet. Elma güzelce suyunu çekecek arkadaşlar. Buna da annem ne?
Ne?
Şeker dökülecek. Ne kadar? Güzel. Güzel gelsin. Bir çay bardağı döküyorum arkadaşlar. Çok aşırı tatlı olmuyor. Güzel oluyor. Bıktırmıyor hani siz. Ben zaten farkına varıyorsanız şekerli, irmikli, yani şerbetli tatlılarımda da aynı şekilde uyguluyorum. Evet, şimdi hemen Getir istersen İsmail. Şöyle bir çatallıyorum arkadaşlar. Yine tam istediğim gibi olmuş arkadaşlar yine. Şu şekilde hemen şerbetini dökelim. Ki çeksin. İrmiğimiz hazır. Aslında bunu akşam yapacaktım da. Akşam da annemgile gittim arkadaşlar oturmaya. Biz biraz bol şerbetli severek. Bunu böyle yapacağım. Evet, hepsini şu şekilde döküyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar şerbeti yüzünde. Ama bunun böyle olduğuna bakmayın. Bir saate kadar hiçbir şey kalmaz. Hepsini çeker. Sen niye uzaklaştırma şeysini aldın?
Almadım ki.
O gidiyor yine hoş. Şekerini de attım arkadaşlar. Güzelce suyunu çektikten sonra tarçın atacağım biraz da bir çay kaşığı kadar. Bu şekilde. Yumurtamız orada kaynıyor. Patatesimiz de bayağı kızarmaya başlayacak inşallah. Şöyle. Havalar da bayağı soğudu arkadaşlar. Görüyorsunuz ceket kazağım üstünden hiç çıkarmıyor. Çünkü bayağı bir soğudu. Bizim buralarda da tek soba yandığı için ne yapıyor? Bu diğer taraflar buz gibi oluyor. Şimdi hemen kurabiyemizi yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Onu da yoğurum. Bu hazırlanana kadar. Onu da hemen fırına atalım. Burada ne var? Şunu bir ölçüm. 3 su bardağı un dökeceğim arkadaşlar. Unumuzu şöyle bir ölçün. Zaten size her zaman diyorum ya arkadaşlar, 4 yemek kaşığı gördüğünüz gibi bir su bardağı un yapıyor. Yine de şöyle ölçeceğim. 2, 3, 4 de bu 2. Dışarıda sera verilmeye başladı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin artık. Bilmiyorum kim öldüyse. Yarım kabartma tozu içine.
Malzemeleri kolay arkadaşlar. Malzemeleri her evde bulunan malzeme. Elmamız olduğu sürece bunları da bulunur. Şöyle bir dolu bir kaşık yoğurt. Bir fincan pudra şekeri. Şöyle fincanımızı alalım. Şöyle bir fincan da pudra şekeri arkadaşlar. İsteğe bağlı limon rendeleyebilirsiniz, portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Ben onları sevmediğim için onların rendesini yapmıyorum. İster margarin, ister tereyağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu tereyağı güzel oluyor. 250 gram. Tam ben de o şekilde aldırdım. Şöyle bunu ortasına dökün. Evet. Elmamız da oldu arkadaşlar. Şöyle biraz da tarçın. Tarçını fazla dökmüyorum. Hemen bunu şöyle karıştıracağım. Bu oldu zaten. Bunu ocaktan alacağım arkadaşlar. Kendi soğumaya bırakacağım. Şöyle hamur yoğurmadan bunu yapalım arkadaşlar. Yani hemen soğusun. Ne yapıyorum? Tepsiye döküyorum.
15 dakika var.
Pişti oğlum zaten. Şu şekilde arkadaşlar şöyle tepsiye döküp yayıyorum ki çabuk pişsin hamurunu ben yapana kadar. Bir iki sefer karıştırdım mı bu tamam. Şimdi bunu yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu güzelce yoğurup ununu indireceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Tarçın mı döktün?
Hmm.
Böyle tutmadığı zaman da az bir şey un serpebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde şöyle üzerine. Ondan sonrası tamam zaten. Ben çok az az da böyle hani sıvı yağ çok az, bakın şu şekilde şöyle döküyorum. Hemen toplanıyor ondan sonra. Aklınızda bulunsun. Bakın hemen toplandı, görüyorsunuz. Bakın toplanmadığı zaman bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyorum ya, hemen toplanıyor ondan sonra. Evet. Şu şekilde arkadaşlar hamurumuzu elde ettim. Şimdi hemen şeklini vermeye geçeceğim. Elime sadece unluyorum arkadaşlar. Hani güzel toplansın. Şöyle. Ya biraz da un isterse zaten benim gibi katabilirsiniz. Bazen yağ fazla gelebiliyor. Toplanmıyor o yüzden. Bakın güzelce toplandı. Hemen şimdi şekline geçelim. Arkadaşlar kolayca açmak için şu şekilde şöyle şunları da burada bir çekelim. Patatesin bir postası çıktı arkadaşlar. Şunu da şöyle göstereyim. Bakın bayağı yarım saat oldu. Hiç bir tane şerbet kalmadı. Üstüne isterseniz krem şanti de sürebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız mesela irmik tatlısını. Evet, dün yaptıydım. Bunu da yine şu şekilde şöyle parçaya böldüm gördüğünüz gibi. Hemen şunu da şöyle kapatıyorum. Oklava yardımıyla açıyorum arkadaşlar. Vallahi bunun boyutunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Nasıl severseniz o şekilde. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra şunu bir keser misiniz makasını?
Topladım. Bizim odayı top. Ben neyle keseceğim?
Makas.
Makas yok. Dur bakayım şurada var.
Şu şekilde şöyle yuvarlak çiziyorum arkadaşlar.
Hemen kenar kısımlarını alıyorum. Ben küçük küçük yapıyorum arkadaşlar. Pek büyük yapmıyorum. Küçük daha iyi oluyor. Şöyle. Şu şekilde. Bak, bu şekilde yaptıktan sonra iş malzememiz de bayağı soğudu. Hemen şöyle kenarlarına koyuyorum. İster çok ister az, o da size kalmış bir şey. Şunlar büyük olacak herhalde. Sonrasında da katlamasını yapıyorum arkadaşlar şu şekilde şöyle.
Oldu mu anne?
Bakın. Oldu annem, getir.
Aman aman. Başlamıştır. Oraya yemek mi senin ben şimdi daha okulda.
Bu şekilde birleştiriyorum. Sık bir şekilde.
Sen gelirsen niye? Gidecek mi anne?
Bu şekilde işte arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu şekilde kurabiyelerimizi yaptım. Hemen fırına atacağım. Biraz küçük küçük yaptım arkadaşlar. Hani birer atımlık aldım. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Bakın bu kağıtları da atmıyorum. Hemen şu şekilde geri üst üste koyup katlayıp koyuyorum arkadaşlar. Yine yaparsam lazım olur. Temiz. Hani atıp da israf etmeye gerek yok. Bu şekilde buralarda toplayalım. Kahvaltımızı da hazırladık. Şöyle koyalım. Şuraya. Bunu niye böyle koydun anne?
Kursa koydu, ne iş masada yemiyor acaba?
Hadi çabuk doğra da.
Soğuk olduğu için.
He, soğuk.
Niye? Sıcak bir şey
Dur şu şişemizi de alalım. Bismillah. Ne var?
İsmail.
Kaç lira götürdü?
100.
200.
75'ini geri getirdi.
Ha, 200 götürmüş. Şu şekilde dilimliyorum arkadaşlar.
Bu kadar yeter. Anam bir tane doğrayayım.
Çabuk doğru hadi, patates soğumasın. Kahvaltımız hazırlanana kadar arkadaşlar.
Yani yarısını geri getirmiş ya.
İrmik tatlısını yaptık.
200 götürdüm.
Bu şekilde.
Ben de
Ah, Allah de sallanıyor.
Gördünüz arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mı? Ala!
Bunları da servis yaparken gösteririm size. Haydi kızım. Hı.
Acıktım hadi gel.
Şöyle yaptım mı söylemiyorum.
Tamam git.
Çekirken.
Ablanla beraber çek. Saat 50 değil. Recep ne yapıyorsun? Recep. Recep.
Kim kutlayacaklarmış?
İsmail.
Ne zaman kutlayacağım? Gitti oğlum ince.
Şimdi başladı.
Nereye gideceğiz? Daha yeni başladı. 10 dakika var.
Getir çay bana.
Anne bir dakika öyle.
Götürün mü?
Götür. Götür daha doğrusu.
Bana bak gidersin o zaman.
Hep beraber gidelim. Ben İsmail var gidelim.
Arkadaşlar soframıza oturduk, karnımızı doyuralım.
Ne iş yapacaksın sen? Var mı?
Ondan sonra da evleri temizleyeceğim.
Vardı da iptal ettim.
Diyorum öğretmenler geleceğim, evleri bir temizleyelim. Oh. Kurabiye pişiyor. Bana unutturmayın.
Sen gidecek misin?
Duydun mu Gülüş?
Hı? Duydum.
Hepinize diyorum. Biriniz unutursanız biriniz unutmayın. Hapımı yutmadım Gülizar. Unuttum. Getirme getirme otur. Olmaz gayrı. Geçti bak.
Ağzına ne diyor?
Ağaçlarına da ama yarım saat bile olacak. 2, 4, 5 kişilik.
Ne diyorsun lan?
Anasını işte senin.
Bak. Dede baba.
Ne yok?
Baba. Bak batı delindi.
Şeker attı mı?
Ne yiyeceğim? Batı delindi.
Delindi mi?
Bırak başka bir daha al.
Onu bir ablana da sana soyuyor ablan.
Niye ekran bulanık görünüyor?
Bunu ben alayım mı?
Güneşte.
Ah. Önce alıyorsan onu ben alım mı diyor.
Ne alakası misin?
Yiyorsun öyle.
İyidir de güneşte.
Nasıl yiyeceğim bunları öyle?
Anne sokakta mı?
Şu açlıkta takılamadım.
Tabii.
Neyin tadı yok? Patates mi? Tuz atmadım ki ben üstüne. Altından attım, üstünden atmadım. Arayacağım. Şimdi ben soyayım. Babana da soy Gülizar.
Araba aldı. Ben onu.
Ver bana getirsen yemeği sarı. Yavaş. Yumurtanın sarısını Recep kessen yemiyor arkadaşlar. Beyazını yiyor.
Önce biraz ne yapayım?
Sarısını yok. Geçen tek ısırdı da sevmedi gibi.
Beyazını daha çok seviyorum.
Anne.
Anneciğim.
Ama ben hepsini yiyeceğim.
Ye.
Ye. Sana yeme değil mi?
Senden başka yumurta yiyen var mı? Bir sürü yaptım bak. Sen 2 tane yiyeceksin. 6 tane koydum ben.
Ama ben çok yiyeceğim.
Çok yiyeceğim. Arkadaşlar kurabiyemiz şu şekilde bakın pişmeye başladı. Bunu da nasıl yapıyor fırın? Şu şekilde göstereyim size bakın. Altını güzelce kızarttı ama üstü pişmedi.
Öbür tarafı şöyle çevir.
Bu sefer de ne yapıyorum?
Kalsın abi çevir.
Altını kapatıyorum, üstünü pişirmeye aldım. İrmik tatlısında üstü kızardı, altı pişmedi. Öyle yaptım. Yüksek olduğu zaman.
Oldu.
Kurabiyelerde de altını çabuk pişiriyor, üstünü kızartmıyor. Kapatıyorum. Kek, börek poğaçalarda hiç pişirmiyor. Onları iyice yakıyor. İçi hamur kalıyor onların da. Bu şekilde pişti arkadaşlar. Hemen şöyle koyalım. Gökhan çocukları okula götürdü. Şimdi ben tek başıma şöyle pudra şekerini de üstüne eleyelim. Tamam. Kurabiyemiz de bu şekilde hazır arkadaşlar. İrmik tatlımız burada hazır. Kurabiyemiz de burada hazır. Bu kadar yeterli. Tabii ki kahvaltımızı yaptık. Hemen şimdi buraları temizlemeye geçiyorum arkadaşlar. Ev barkı temizleyelim, süpürelim. Ondan sonra misafirlerimizi bekleyelim. Evi güzelce temizledik arkadaşlar. Şimdi misafirlerimizi bekliyor. Videoyu da kapatacağım. Baktım düzenlemeyelim dedim. Hemen bugün yükleyeyim videoyu diye. Bayağı bir uzun oldu. O yüzden sizleri de sıkmak istemedim. Bakın öğretmenler gelsin. Eğer çektirmek isterlerse onlarla da bir video çekerim sizlere. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle hemen uzağa alalım. Gülizar'la beraber evimizi güzelce temizledik, süpürdük. Çekyatlardan ayrı. Bunları da yeni yıkadıydım arkadaşlar. Bunları da serdim. Bu şekilde şöyle. Recep'in oyuncaklarını hemen buraya düzdük. Zaten burada duruyor da hep. Şöyle. Sobamız burada.
İsterlerse
Çocukların odasında bu şekilde.
Raflarına hep kitapları koydular arkadaşlar şöyle. Sobalarını kurdum çocukların da. Şuraya. Şurası yapılacak arkadaşlar bunun da. Dolabı sonradan aldık. Biliyorsunuz zaten. Sobayı da kurunca çok yakın mesafe oluyor. Şundan iki tane aldım da. Gökhan tam şuraya monta yapacak bunları. Dolaba zarar vermesin diye. O şekilde. Şöyle tekrar yapayım. Şurada da ben size görünüm tekrardan. <laughs> Bu şekilde ben de yine aynı morlara büründüm arkadaşlar. Mor yemenimi yaptım. Mor yeleğim. Böyle işte. Ondan sonra mutfağımızı da göstereyim. Videomuzu kapatalım. Şöyle makinemizi çalıştırdım. Tatlımız orada. Kurabiyemizi de fırına aldım. Fırında duruyor. Bu şekilde işte arkadaşlar temizledik. Artık videomu kapatıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.